Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bugünkü arı kontrolümüzde anasız arılar vardı. Onlara bakacağız. Bölme yaptım. Aynı yerde bölme yaptım. Kısa bir ondan bahsedeceğim. Ayrıca takipçi sayım çok artmış. Onun için ayrıca bir teşekkür ediyorum. Artı siparişler çok yoğunlaştı ana arı. Onun için de teşekkür ediyorum. Tabii YouTube'un etkisi var. İşte diğer sitelerin etkisi var. Şimdi arımıza dönelim arkadaşlar. Arımızın bir durumuna bakalım. Şimdi bu arımızı ben kuvvetli böldüm. Aynı yerden. Şimdi bunda ana arı kontrolü yapacağım. Karniyol ırkı arımız arkadaşlar. Anasız. Anasız arımızın durumuna bir bakalım. Maşallah. Polen blokesi güzel. Anasız olduğu halde arımızın durumu çok güzel arkadaşlar. Maşallah erkek arılarımız iri iri. Şöyle yaklaştırsak erkek arıları. Evet. Bal stoğu güzel, duvar çıtası zaten. Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Şimdi arkadaşlar ana arı ürettiğim için anasız kovanlarım var. Onlar Anadolu ırkı. Onlardan larva transferi yapıyoruz. Arı sütü bastırıyoruz ve meme üretiyoruz. O yüzden biraz arı saldırıyor. Anadolu ırkı olduğu için. Şöyle görüyorsunuz. Bir bakalım durum neymiş. Poleni maşallah çok güzel blokelemiş. Perga haline getirmiş. Erkek arılar gayet güzel. Popülasyon çok iyi. Bu dışarıdan gelen bal arkadaşlar. Şöyle yaklaştıralım. Şimdi bunda ana çıkana kadar, eşleşip gelene kadar bir besleme yapmayacağız. O da bir bilgi arkadaşlar. Böldüğünüz arıya ana arı eşleşip gelene kadar sıvı besleme yapılmaz. Biz o şekilde yapıyoruz. Yani fondan konulabilir ama sıvı besleme yapılmaz. Şöyle bakalım arkadaşlar, maşallah. Görüyorsunuz. Bu Karniyol Hoffman hattı arkadaşlar. Şimdi ben bunu damızlık Belfax'tan F1 olarak üretip yani damızlık Belfax'a çevireceğim. Onun çalışmaları var şimdi. Görüyorsunuz maşallah. Arı boş buldu, her yeri doldurmuş. Maşallah çok çalışkan bir arı. Şimdi Daha dün baktım bu araya. Bugün video çekmek için baktım, yapıştırmış arı yani. Maşallah. Böyle bir çalışma şekli yok. Tabii nektar da geliyor. Heh, anarımız burada arkadaşlar. Evet, çaylak anamızı buldum. Hemen gösterelim. Evet. Bu Belfax'tan üretme anarı ama siyah hattı. Biliyorsunuz Belfax'ın bir siyah hattı var, bir de sarı hattı var arkadaşlar. Bu siyah hattı. Şimdi anamız çaylak. Bakalım be. Evet, günlük yumurta yok. Anamız çaylak. Yaklaşık en geç bir hafta içinde arkadaşlar bu ara yumurtaya geçecektir inşallah. Bu da günlük bal arkadaşlar. Şuraya yaklaştıralım. Günlük balımız. Çok güzel bal gelmiş. Şurada bir meme var. Görüyorsunuz. Bunu isterse biz bozabiliriz. Bozmazsak da zaten anarı çıkmış. Görüyorsun, anarı geziyor. Eşleşip geldiği zaman işçi arılara bunu temizletecek arkadaşlar. Ama şunun hesaplamasını şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kapanmaya yakınsa biz bunu bozuyoruz. Neden diyeceğiniz? Çünkü önemli olan konu şu. Şimdi ana arı çiftleşme konusunda evet gider gelemezse bu lazım meme, doğru. Ama buradaki üretilen meme F2 hattına geçiyor. Biz F1 olarak üretiyoruz. Şu anda bu ana arı damızlıktan üretme F1 bir ana arı. O yüzden elimizde görüyorsunuz tekrar. Elimizde meme olduğu için ben bunu bozuyorum. Yani F2'ye çevirmiyorum arımı. F1 olarak kalacak. Şöyle bir tornavida yardımıyla içindeki sütü larvayı alıyorum. Bozuyorum arkadaşlar. Evet. Başka da meme zaten Anadolu arısı gibi böyle 30 tane, 40 tane, 50 tane meme yapmaz bu arı arkadaşlar. Bu arı Karniyol Hoffman hattı. Yani görüyorsunuz. Sakin bir ırk. Mevcutunu her zaman korur. Kışa girdiği mevcut 5 çıtaysa 5 çıtayla çıkar. 3 çıtaysa 3 çıtayla çıkar. Mevcutta düşme olmaz bu arada. Maşallah. Arkadaşlar görüyorsunuz bak. Bu arı bal makinesi. Ben bundan bu sene çok sipariş alıyorum. Ama Karniyol Hoffman işçiler şimdi ana Belfax olacak. Bunun çaprazlamasını yapacağım. Nasip olursa. Görüyorsunuz. Saat şu anda 7'ye geliyor. Hala arı polen getiriyor. Ayaklarına polen var. Yani arı çalışmak için gelmiş dünyaya. Hiçbir yani dakika boş durmuyor. Gece bile petekte çalışıyor yani arı. Gece bile kovanın içinde bu arı çalışıyor arkadaşlar. Durmak yok bu arı için. <laughs> Şimdi bir duvar çıtamıza bakalım.
Bu çıtamız boş arkadaşlar. Bunu ortaya alacağım. Diğerini duvara kaydıracağım. Buna yavru alanı açsın arı. Çünkü anarımız eşleşip geldiği zaman yoğun bir bal, yoğun bir polen olduğu zaman yavru alanı arayacak. Biz de o yavru alanı arıya oluşturuyoruz. Bir saniye. Arıyı ezmemek için. Evet. Tam ortaya koyarsak bunu arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi yavru alanını oluşturacağız. Şu alan boş zaten. Buraya Allah nasip ederse yaklaşık en geç bir hafta veriyoruz. Tabi havalar kapalı olur, yağmurlu olur. O şart biraz uzayabilir. Artı arı kuşu durumu var arkadaşlar. Biliyoruz hepimiz. Nisan, Mayıs aylarında özellikle çok arı kuşu geliyor. Ve sonbahar aylarında. Tabi bunlar için önlemlerimizi alıyoruz. Yani şey yapmıyoruz. Öldürmüyoruz. Ne yapıyoruz? İşte ses yapıyoruz. İşte işaretler yapıyoruz. Hayvanlar gelmesin diye buraya maket insanlar koyuyoruz falan. Hani kuşları korkutmak amaçlı gelmesinler diye. Tabi onlar yine geliyor ama herkes rızkını yer. Görüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bu arımı kuvvetli böldüm. Dediğim gibi memeyi taktım. Şimdi buradaki ben bölme aralarını da şu şekilde yaparım. Onu da gösterelim. Sağ sol strafor özellikle sarıyorum. Çünkü hava sıcaklıkları hala istenilen düzeye gelmedi mevsimsel olarak. Şu anda benim bunu yapmamdaki amaç arıyı sıkışık tutmak. Zaten görüyorsunuz. Kuvvetli bir bölme bu ara. Şimdi nasip olursa bir hafta sonra bu arı ana arası eşleşecek. Eşleştikten sonra yumurtaya geçecek. Yumurtayı kapattıktan sonra işaretleyeceğiz. Bu arının şeyi başlayacak artık, çalışma sistemi. Tabi yavaş yavaş ham petek vereceğiz. Arıyı duvara doğru çekeceğiz. Az besleme yapacağız yavru attırmak için. Yeni eşleşen ana arıya yumurtaya dökülmeye başladığı zaman az az besleme yapılabilir arkadaşlar. Sıvı besleme öneriyoruz bu dönemde. Hani arılığınız uzaktır, işte ben arıya gidemiyorum, haftada bir kere iki kere gidiyorum derseniz fondan olabilir, katı besleme de olabilir. Şimdi bu arının işi bitti arkadaşlar. Bu arıyı kapatıyoruz. Akşam saati tabi, arılar da dönüyor. Karniyol, özellikle çuvalların üzerine yazıyorum ben. Karniyoldur, Belfax'tır diye. Bazen yoğunluk oluyor. Bir de arkadaşlar bu sene ayrıyeten bir teşekkür daha ediyorum. Bu YouTube kanalından bana ulaşıp arı satışımızı hızlandırdık. Yani şöyle bir gösterebilir miyiz arılığı? Şu öndeki kovanların yaklaşık 70 tane kovan vardı ön tarafta. Yani bunların 50 tanesi hemen hemen satıldı. Tabi boş kovanlar var aralarda. Böldüğümüz bu strafor kovanlar var. Burada özellikle Belfax F0'dan anar üretip F1'e çevirip burada üretim yapıyoruz. Karniyol da aynı şekilde F0. Onlar zaten burada damızlıklarımız, onları gösterebiliriz. Damızlıklarımız burada arkadaşlar. Bu Belfast ırkımız. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buna güzel arı, sakin arı. Kalkmaz arı arkadaşlar. Bu arı kalkmaz. Güzel arı. Bunlara ben tabi diğer kovanlardan birer tane, ikişer tane kapalı verdiydim. Bunlar bana 3 çıta olarak teslim aldım ben bunları. Mart'ın sonunda aldım. Şu anda Nisan'ın sonu bir aydır geldiği durum bu. Bunun şeyini de yaparız arkadaşlar. Videosunu da çekeriz tekrar ilerleyen zamanlarda. Şimdi bir de Karniyol Hoffman'ı gösterelim. Bu da Karniyol Hoffman arkadaşlar. Şöyle. Arımızı görüyorsunuz. Dalak üstüne dalak atıyor. Bizim Anadolu arısı gibi direkt yüzüne sarmaz. Sakin bir ırktır. Şimdi burada memeler var. Onların da açmışken sizde bir kontrolünü yapalım. Arkadaşlar bu sene iş çok. Allah razı olsun. Yanımda 3-4 arkadaş var. Onlar yardımcı oluyor bana. Bir tane duman alayım. Yoksa biliyorsunuz arıcılık tek başına yapılacak bir iş değil. Yapılır ama çok arı yapamazsınız arkadaşlar. Ben şöyle körük yakıtı kullanıyorum. Bunun içinde kekik, nane, okaliptüs yaprakları, defne yaprağı. Bu şekilde bir şeyimiz var. Uzun süre yanıyor arkadaşlar. Altı fazla ısınmıyor. Ben koyuyorum buraya, yani plastik kapaklarda bir herhangi bir şey yapmıyor. Şimdi bu Doğan Arıcılık'tan aldığımız strafor kovanlar arkadaşlar. Yalnız ben bunlara sabahleyin bir şerbet vermiştim. Evet, şerbet hala duruyor. Şunu yavaşça açayım.
El demiri bu tarafta mıydı acaba? Bir saniye, ben bir el demirine bakıp geleyim diyeceğim ama ya dursun ya, şöyle açayım. Bunlar mıknatıslı arkadaşlar, öyle kolay açılmıyor. Rüzgarda falan açılmaz. Biraz açılırken de sert açılıyor. Onu belirteyim. Şimdi sen inşallah dökme şerbeti. Şimdi arkadaşlar bu anasız Anadolu ırkı, bizim Bilecik'in Anadolu ırkı. Bu ara 8 çıtayda ben bunu düşürdüm 3 çıtaya. Hiçbir şey yok içinde. Yani hiçbir şey yok derken günlük yumurta yok, kapalı yavrusu yok. Çıtalarda hiçbir şey yok. Sadece petek, ballı petekleri koydum sağına soluna. Ve bunlara ben meme taktım. Bunlardan ana üretiyoruz. Yoğun arı olması lazım arkadaşlar. Şimdi bir bakalım bakalım. Daha bunu verdim yeni 3 günlük falan. Fazla değil. Şimdi 3 günde kaç tane tutmuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14. Boş. Boş, boş. 15, 16, 17, 18, 9, 20, 21, 22, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Şimdi neye göre sayıyorsunuz bunu diyeceksiniz arkadaşlar. Sütler var bakın. Bunların içinde süt var, fincanların içinde. Şöyle yaklaştıralım. Heh. Bunların içinde süt var. Süt olanlar tutmuş. Şöyle de bakabiliriz alttan. Görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz daha çevireyim. Bunlar tutanlar. Bir de tutmayanlar var şurada. Şunu da gösterelim. Boş. O tabi bizim hatamız da olabilir. Larva transferinde hatalarımız olabilir ufak tefek. Şimdi nasip olursa bunlar dediğim gibi 3 günlük oldu. Bir hafta sonra bunlar 7-10 günlük olacak, kapanacak. Ve 13 günün sonunda, 14 günün sonunda çok güzel, Allah nasip ederse Karniol Hoffman atları çıkacak arkadaşlar. F1 olarak F0'dan ürettiğimiz F1'ler çıkacak. Şimdi videomuzu burada sonlandırıyorum. Akşam üzeri oldu arkadaşlar. Arılar dönüşte. Dediğim gibi bu arı Anadolu ırkı olduğu için anasız. Birkaç tane arı saldırıyor. Normal. Sıkıntı yok. Şimdi bunun videosunu da size çekeceğim arkadaşlar. Bu arı ikinci tur. İkinci tur olarak larva veriyoruz buna, transfer yaptık. Üçüncü turu yaptıktan sonra bu arıyı analandıracağız. Çünkü bu arıyı fazla bu şekilde çalışmaya devam ettirirsek içindeki hem mevcutu düşer. Hem zaten gerginlik var. Larva transferi yapıyoruz, sürekli elinden alıyoruz analara. Bunu analandıracağız. Ondan sonraki bir video çekelim. Hatta maskesi de açarız. Sıkıntı yok. Karniol Hoffman'lardan izleriz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bunu kapatıyoruz yavaşça. Bu kutular benim çok hoşuma gitti ama biraz Şey arkadaşlar, alışkın değiliz. Tabii önden de çekebiliriz şöyle. Önden de çekebiliriz. Görüyoruz arıyı. Şurada bir tane daha vardı, ona da bakalım. Bunları yavaş açmam lazım. Çünkü ben bunlara besleme yaptım. Bundaki duruma bakalım arkadaşlar. Bu arada 7 çıtayı da bunu da düşürdüm ben 3 çıtaya. Evet, meme yapmış, şey yapmış, petek yapmış. Görüyorsunuz. Şimdi dediğim gibi bu Anadolu ırkı. Tek kötü yönü kapaklarda böyle arı sıkışıyor arkadaşlar. Ne kadar duman versem de arı kayıpları olabiliyor bu kovanda. Yaklaşık 3-5 tanesi gitmiş. Neyse. Şimdi şuradaki memeye bakalım arkadaşlar. Ne kadarı tutmuş, ne kadarı tutmamış. Hep beraber görelim. Bu da Karniyol Hoffman. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyelim öncelikle. Evet arkadaşlar, tekrar sayalım. 1, 2, boş, 3, 4, boş, 5, 6, 7, 8, boş, 9, 10, 11, boş, boş, 12, 13, 14, boş, 15, 16, 17, boş, 18, 19, 20'yi tamamlamışık. 19 tane arkadaşlar. Yaklaşık 1, evet, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10 tanesi boş. Diğerleri dolu. 19'a 29 meme yapmışız buna. 19'u dolu. 10'u boş. Normal diyoruz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bunu sürekli besleme yapmak lazım. Tabi sütte özellikle işçi arılar tarafından görüyorsun içindeki sütleri. Şöyle. Genç işçi arılar tarafından süt dolduruluyor. Biz buna aslında normalde kapalı yavru verip kapalı yavrudan genç işçi arı çıkartıp daha güzel süt basmasını sağlamamız gerekiyor. Şimdi ilerleyen zamanlarda bunları analandırıp daha kuvvetli kovanlarım var. Onlara anasız yapacağım. Genç işçi arısı çok olan. Onlara nasip olursa larva transferine devam edeceğiz. Özellikle arkadaşlar bu YouTube'dan beni takip eden, yorum yapan ve arayan soran herkese çok teşekkür ediyorum. Ancak bu sene çok yoğunluk var. Normalde Nisan'ın sonu gibi ana arı teslim demiştik. Şimdi burada arı satışını yaptık. Ana arıya yöneldik. Tabii memelerimiz falan hazırlanıyor. Her şey hazır. Yani Nisan'ın sonu demiştik ama Mayıs'ın 15'i gibi olacak analar nasip olursa. Biraz bir 10-15 gün geç olacak. Onun bilgisini de verelim. Elimizden geldiği kadar dürüst üretim yapmaya çalışıyoruz. En önemli olan konu. Yani bilgimiz dahilinde tüm arıcılara yardımcı oluyoruz arkadaşlar.
Herkese çok teşekkür ediyorum. 2025 yılı hepimiz için hayırlı bereketli sezonlar diliyorum. Videolarım bazen çekemiyorum. Yoğunluk oluyor. Onun için de bir ayrıyeten özür diliyorum. Çünkü çok yoğunuz. Bunun için de ayrıyeten bir arkadaş çağırıyoruz yanımıza video çekmesi için ya da tripod kullanıyoruz. Yani işlerimizi aksatmamaya çalışıyoruz. Özellikle her gün buradayız. Her gün buradayız arkadaşlar. Burası Bilecik'e 18 kilometre. Bilecik Dere Sakaryaköy burası. Şimdi nasip olursa burada işimiz bitecek. Mayıs sonu Karaçalı bitecek. Yukarı taşıyacağız arımıza. Bu strafor kovanlarla bölme yapıp onlarla taşıyacağız. Bir çıta arı 6 çıtaya nasıl getiriliyor onun videosunu da çekeceğim size. Veya iki çıta arı böldüğümüz şeye göre, durum mevcuta göre. Şu an için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı bereketli sezonlar diliyorum. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.